Ağzınız tatlansın. Hadi gelin.
Hey. Lucky, her şey düzelecek. Bak görürsün. Ben işe aldım. Hadi gel.
Lütfen, biliyorum. Yardım etmek için elinden geleni yapıyorsun. Ama annemle babam tutsaklar. Kim bilir ne haldeler. Ne acılar çekiyorlar. Onları oradan kurtarmam gerekiyor. Onlar dönene kadar da bana huzur yok.
Aa, Lakşya'ya ne oldu bir anda?
Çok keyifsiz Ragini. Biraz yalnız bırakalım. Merak etme.
Fısır fısır ne konuşuyorsunuz orada? Gelin de yiyin hadi, ağzınız tatlansın.
Peki anne. Gel.
Önce oğlumun ağzı tatlansın.
Aa, aa, ben hemen geliyorum.
Onlar artık benim malım Swara. Onlar için elli bin rupiye ödedim. elli bin rupiye ödedim. elli bin rupiye ödedim.
Ben böyle boş boş oturup duramam. Annemle babamı oradan kurtarmak için bir şey yapmalıyım.
beş bir iki yedi.
Bu nedir? Ne yapıyordun sen? Neye bakıyordun?
Ragini, sadece gazete bu. Neden aşırı tepki veriyorsun? Ee, şey, benim benim biraz canım sıkkın. Ben biraz dışarı çıkacağım. Para bulunca daha iyi hissederim.
Yenge bunu nasıl yaparsın? Onlar hiçbir şeyim değiller. Siz bana paramı geri getirene kadar onları buradan alıp götüremezsiniz. Götüremezsiniz.
Alo. Ben Lakshya. Gazetedeki ilanınızı gördüm. Nereye geleceğimi söyleyin. Tamam, sabaha o zaman. Tamam. Sabah gelirim.